Soner, bizi bir çek bakalım şöyle yedi kapılar.
Gizli giriş varmış. Yani neredeymiş o gizli giriş? Bu taraf mı gizli giriş?
Dehşet bir şey ya.
Gizli giriş varmış şurada herhalde, gelin.
He?
Gizli bir giriş varmış. Şimdi neresi gizli giriş? Burada falan mı? Gizli geçit varmış ya, neredeymiş?
Ya burada hayvan
Hayvan beslemişler, doğru. Güvercinler görüyor musun?
Aynı filmlerdeki gibi lan.
Filmlerde var ya.
Filmlerdeki gibi aynı, görüyor musun?
Şimdi bu taraftaki gizli geçit varmış. Oradaki ben yazıyı okudum. Giriş tehlikelidir diyor. Amorium şey kentinden çıkıyor diyor. 10 kilometre diyor.
Ama buraya ne onu lan 15 bin defa.
Gizli geçidi bulalım da oradan gireriz.
Yüksek değil mi lan?
Şuralar daha fazla şey ya.
Koymuşlar buraları. Şu dekorasyon.
Tüm bak görüyor musun? Tüm.
Dekorasyona bak.
Güvercin yuvası var.
Ulan koca.
Bunlar çok eski ya.
Frigyalılar Romalardan geliyor. Baksana bölüm bölüm yapmışlar. Eskiden bir sülale ortadaymış ya. Hani bir şeyler. Var koca gel kim ne var.
Tüm sütun.
O akşam önce tam kalmalıyız abi. Bak orada merdivenler var. Bak bak.
Ha burası işte ya. Girebilecek var mı içerisine?
Murat gir içeri.
Amorium antik kentinden çıkıyormuş burası. İşte burası. Arkadaşlar. YEDİKAPI mağaraları gizli geçit.
Bak şimdi enişte.
Niye gelmiyorsunuz?
Nereden sen?
Ne dur taş kayanın içinde.
Korkak bu lan.
Korkuyor bu ya.
<laughs>
Ha gördüm.
Gelmiyor mu?
Yerde çukur var, yerine dikkat et bak.
Yok yok, ışık var. Ama soğuk lan, rüzgar mı geliyor burada?
Vay, bu tarafa da gidiyor.
Şey gel buraya gel.
Burada gidiş var.
Murat.
Görüyor musun girişi? Sol tarafa da gidiş var.
He? Burada yatıyorlardı mı lan? Orası aşağı mı iniyor?
Vallahi aşağıda çukur aşağı iniyor burası.
Atmışlar. İçine girdim mi bilmiyorum. İçine giriş var mı bilmiyorum burası.
Abla burası soğuk lan. Şöyle yürü ben bir şeysine bir çıkıyor bakalım. Yürü yürü.
Bu ne biçim soğuk ya?
O besi bura.
Çok soğuk burası ya.
Soğuk soğuk. Müdür şuradan yanından da gidiyor.
Gel gel.
Her yer gidiyor, her yer.
Bak sol taraf.
Adamlar burada gizli kalmışlar 10 sene. Fridyalılarla Romalıların savaşında bunlar buraya şey yapmışlar işte, burada yaşamışlar.
Bak yine bu tarafta da var. Buraya yedek odalar herhalde burası.
Bunlar yedek odalar herhalde. Burada yatmışlar aga bunlar.
Burada bu savaş zamanında buraya sinmişler.
Bak bir şuna bak. Adamlar yer yapmış.
Ha, içersin canım sen şimdi bak.
Uf.
Ha bura.
Çıkış var. Buradan çıkış var. Üst tarafa çıkış var.
Ama orada açık çıkmış.
Bildiğin beton atmışlar ya.
Öyle, öyle mi?
Üstünü beton atmışlar bak. Tabi.
Daha oraya çıkmış.
Çıkış var öbür tarafta.
Daha amca orada görünüyor da.
Öbür tarafta, bu tarafta da yine bu tarafta gidiyor. Bak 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 bak. Görüyor musun?
Esas buraya gidiyor.
Bakalım mı şuraya bir?
Bak bakalım ya.
Burada bir şey yok ya. Bu gitmiyor herhalde burada.
O orada da aşağı inin geri.
Çekil bakalım. Buradan gidiyor. Buradan gidiyor bak. Esas buradan gidiyor bence. Burası son. Aşağıya bakalım.
Vallahi in, sen bakabilirsen bak. Ne var ne yok burada. Gel gel. He? Orada derin mi? Derin mi? Lan düşer kalırsın.
Gözükmüyor, gözükmüyor.
Çıkamazsın, düşersin.
Kaç metre olduğu gözükmüyor.
Allah Allah.
Göremedim ben. Çok derin.
Çık.
Uçurum. Bu tarafa bakalım. Burada giriş var mı? Var. Buraya giriş var. Burada gidiyor. Esas buraya gidiyor esas. Soldan gideceğiz, soldan.
Buraya yatak odası
Esas soldan gideceğiz bak.
Ne?
Sol taraf gidiyor, öbür taraf gidiyor.
Öyle mi?
Kaç metre belli değil. Öbür taraftan giderim ben. Bir eleman daha olsa.
Ha burada gidiyor ya bu.
Gitmiyor, orada kalıyor ya. Baktım ben oradan da. O sol taraftan gidiyor herhalde, oradan Hisarköy'e çıkıyor. Görüyor musun?